Buralı değilim, başka bir boyuttan geldim, garip olacak. Keyifli zaman. Buralı değilim, başka bir yerden. Evet. Gökkuşakları ve köpecikler. Ba, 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 ba. Bu garip olacak ve de biraz çılgınca. Buralı değilim, başka bir boyuttan geldim.
Çok çok uzaklarda büyülü ülke Mevni'de Star Butterfly adlı bir prenses yaşıyordu. Geliyorum! Bazıları yaptıklarım yüzünden beni düşüncesiz buluyordu. Ay neymiş efendim? Canavarlarla savaşıyormuşum ve vahşi atlarla uğraşıyormuşum. Eğlenmeyi seviyorum. Şimdi daha da eğleneceğim çünkü bugün benim on dördüncü doğum günüm. Ve geleneklerimize göre kraliçe olan annem sahip olduğumuz en büyük aile yadigarını artık bana vermek zorunda. Yani sihirli kraliyet değneğini.
Bak Star, bu değnekle büyük bir sorumluluk almış oluyorsun.
Evet.
Bu değneği koruyamazsan ve bir şekilde kötü güçlere kaptırırsan evren yok olabilir.
Ben hallederim.
Bunu beceremeyecek.
Bunu beceremeyecek.
Hayır! Ay uslu duracağım lütfen, yalvarırım beni Aziz Olga'nın dik başlı prensesleri evine gönderme lütfen.
Canım, biz seni oraya göndermiyoruz.
Oh.
Henüz.
Seni eğitim alman için daha güvenli bir boyuta gönderiyor. Dünya denilen yere.
Dünya mı?
Manfred, hemen portalı aç.
Hoşça kal Mevni.
Yani başka bir boyuttan geldiğinizi mi söylüyorsunuz?
Siz de az önce dünyada büyü falan yok demiştiniz ama.
Evet. Ben ikna olmadım. Kızınız burayı çok sevecek.
Burada bir rehbere ihtiyacı olacak.
Marco Diaz, müdürün odasına. Marco Diaz, müdürün odasına.
Oo, galiba başım çok fena dertte. Pekala. Zamanında oy vererek beni en tedbirli öğrenci seçen herkes şu anda kendinden çok utanıyordur diye düşünüyorum. İzin kağıdı verin.
Sen hala burada mısın?
Hı? Ay.
Marco, seni okulumuza yeni gelen öğrenciyle tanışman için çağırmıştım. Star Butterfly.
Ha?
Ona göz kulak olacak, sorumluluk sahibi ve asla riske girmeyen birine ihtiyacım var. Ve bu uygun kişi de sensin tedbirli çocuk.
Ne? Yo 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 yo. Ben kesinlikle yanlış kişiyim. Ben aslında kötü bir çocuğum.
Hayır. Değil.